Selam arkadaşlar. Konumuz Süryani Hristiyan metinleri ile Kur'an-ı Kerim arasındaki bir takım paralellikler. Ve tabi bazı ateist arkadaşların buradan yola çıkarak Kur'an-ı Kerim'in aslında uydurma olduğuna dair yapmış oldukları bir takım çıkarımlar. Bildiğiniz üzere Kur'an-ı Kerim kendisi önceki kutsal kitapları tasdik eden bir kitaptır. Özellikle de Tevrat ve İncil'i tasdik eden bir kitaptır. Ancak bununla birlikte Kur'an-ı Kerim'deki bazı anlatımlara baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'deki anlatımların bugün kabul edilen Matta, Markos, Luka, Yuhanna gibi kutsal sayılan İncil'lere değil, daha çok apokrif sayılan bir takım uydurma İncil'lere dayanmış olduğunu görüyoruz. En basitten Hz. İsanın beşikteyken konuşması olsun, çamurdan bir kuş yaratması olsun. Buna benzer anlatımlar bugünkü kutsal kabul edilen İncil'lere uyum sağlamak yerine Hristiyanlar tarafından uydurma kabul edilen yani apokrif İncil'lere uyum sağlıyor. Şimdi iki çeşit İncil vardır arkadaşlar. Birisi kanonik İncil'dir, diğeri ise apokrif İncil'lerdir. Hristiyanlar daha çok kanonik İncil'leri kabul ederler. Matta, Markos, Luka, Yuhanna gibi İncil'leri kutsal kabul ederler. Ancak bunun dışında uydurma kabul edilen Thomas İncil'i gibi böyle uydurma kabul edilen İncil'lere ise apokrif İncil'ler deniliyor. Kur'an-ı Kerim'deki bazı anlatımlar ise kanonik İncil'lere uyum sağlamak yerine daha çok apokrif İncil'lere uyum sağlıyor. Mesela Hz. İsanın beşikteyken konuşması. Bu olay mesela kanonik İncil'lerde geçen bir ifade değil. Daha çok apokrif İncil'lerde geçiyor. Thomas İncil'inde geçiyor mesela. Veya Hz. Yusuf öyküsü. Bilirsiniz kardeşleri babalarına Yusuf'u kurt yedi diye bir yalan söylüyorlar ve kurtun yediği ifadesi, yani oradaki yiyen hayvanın kurt olduğu ifadesi apokrif İncil'lerde geçiyor. Buna benzer pek çok örnek verilebilir. Ateist arkadaşlar şöyle bir iddiada bulunuyorlar. İşte Kur'an-ı Kerim halk tarafından uydurma kabul edilen, yani Hristiyanlar tarafından da uydurma olduğu kabul edilen bu apokrif metinlerden alıntı yapıyor. Ve bu olay da Kur'an-ı Kerim'in insan eseri olduğunu ortaya koyuyormuş. Hatta bu iddiayı sunan bir ateist arkadaşımız şöyle bir iddiada bulunuyor. Diyor ki biz Tevrat ve İncil arasında bir takım benzerlikler gösterdiğimiz zaman Müslümanlar sonuçta onları Allah gönderdi. Allah'ın göndermiş olduğu kitaplar arasında benzerlik olması gayet normaldir diyorlar. Ancak apokrif metinlerde olması Kur'an-ı Kerim'in insan eseri olduğunu kapak gibi ortaya koyuyormuş. Neden? Çünkü bu metinler Hristiyanlar tarafından uydurma kabul edilen kaynaklarmış. Bunlar tamamen yalan bilgi veren kaynaklarmış. Ve bu olay da, yani Kur'an-ı Kerim'de bu uydurma kabul edilen metinlerden alıntı yapması da Kur'an-ı Kerim'in insan ürünü olduğunu ortaya koyuyormuş. Arkadaşlarımızın iddiası bu kısaca. Peki bu olay gerçekten böyle midir? Buna birazdan değineceğiz ama başlangıçtan şunu belirtelim. Harbiden Kur'an-ı Kerim'deki bazı anlatımlar kanonik İncil'lerden çok, yani bugünkü kutsal kabul edilen İncil'lerden çok apokrif metinlere, özellikle Süryani Hristiyan metinlerine uyum sağlıyor. Hz. İsa'nın beşikteyken konuşması mesela kanonik İncil'lerde geçen bir olay değil. Hz. İsa'nın çamurdan bir kuş yaratması, işte iman edenlerin ahirette iman etmeyen insanlara, inkar eden insanlara güleceği olsun, Kur'an-ı Kerim'deki geçtiği ifadelerde olduğu gibi, veya cennetteki vaatler olsun, veya Allah yolunda savaşıp da ölen insanların şehit olması olsun vesaire vesaire. Buna benzer anlatımlar kanonik İncil'lerden çok apokrif metinlerdeki anlatımlara uyum sağlıyor. Hatta bir şuna belirteyim ki Allah yolunda savaşıp da ölen insanların gitmiş olduğu bir cennet yurdunun var olması sadece Süryani Hristiyanlarda veya Kur'an-ı Kerim'de olan bir şey değildir. Bazı mitolojilerde de böyle bir anlatım vardı arkadaşlar. Mesela mitolojilerden bir tanesine göre normal halde ölen insanlar başka bir yere giderken İyilik yolunda, yani Tanrı'nın yolunda ölen insanlar ise Valhalla denilen bir saray içerisinde rızıklandırılıyorlar. Ve Kur'an-ı Kerim bu olaya gönderme yaparak diyor ki Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin çünkü onlar diridirler fakat siz bunun farkında değilsiniz. Kur'an-ı Kerim bu olaya gönderme yapıyor. Buna benzer pek çok benzerlik var arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'deki anlatımlar daha çok böyle Süryani Hristiyan metinlerine ve apokrif İncil'lerdeki anlatımlarla paralellik gösteriyor. Gerçekten de bu noktada harbiden Kur'an-ı Kerim'in apokrif metinlere uyum sağladığını söyleyebiliriz. Tabi %100 uyum sağlamıyor. Orası ayrı bir konu ama oraya zaten birazdan geleceğiz. Peki bu olay gerçekten Kur'an-ı Kerim'in insan ürünü olduğunu ortaya koyar mı, koymaz mı? Bu konuya gelecek olursak bu olay arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in insan ürünü olduğunu ortaya koymuyor. Bununla alakalı 3 farklı cevap verilebilir arkadaşlar. 3 sebepten ötürü bu olay Kur'an-ı Kerim'in insan sözü olduğunu göstermez. Daha doğrusu insan ürünü mü yoksa Tanrı sözü mü olup olmadığı ile alakalı bir kaynak teşkil etmez. Bunun birkaç tane sebebi var arkadaşlar. Birincisi şu. Bu anlatımlar her ne kadar kutsal kitaplarda geçmiyor olsa da, yani kanonik İncil'lerde geçmiyor olsa da bu olaylar geleneksel bilgiler olarak doğru kabul edilen bilgilerdir. Mesela az önce örneğini vermiştik. Hz. İsa'nın beşikteyken konuşması, çamurdan kuş yaratması vesaire vesaire. Buna benzer bilgiler Hristiyanlar tarafından kabul edilen geleneksel bilgilerdir. Bunlar her ne kadar 4 İncil'de geçmiyor olsa da, yani kanonik İncil'lerde geçmiyor olsa da Hristiyanlar tarafından doğru kabul edilen bilgilerdir. Yani mesela şu anda bile, günümüzde bile halen İncil'de geçmemekle birlikte Hz. İsa'nın beşikteyken konuşmuş olduğuna inanan Hristiyanlar vardır arkadaşlar. Çünkü bu geleneksel bilgidir. Yani Hz. İsa'nın beşikteyken konuştuğu İncil'de geçmiyor olsa da geleneksel olarak doğru kabul edilir. Şöyle bir örnek vereyim ben size. Bildiğiniz gibi Kur'an-ı Kerim'de peygamberin hayatında olan biten her türlü olay anlatılmıyor. İşte ilk vahiy geldiğinde neler oldu? Cebrail'i nasıl gördü? Hz. Hatice peygamberimizi nasıl denedi? Varaka bin Nevfel'le olan diyalogları olsun, işte peygamberin mağarada yaşamış olduğu olaylar olsun veya Bedir Savaşı, Uhud Savaşı gibi savaşlarda yaşamış olduğu olaylar olsun. Kur'an-ı Kerim'de bu olayların hepsi anlatılmaz. Yani bunlar her ne kadar kutsal kitaba dayanmıyor olsa da, Kur'an-ı Kerim'e dayanmıyor olsa da bunlar geleneksel olarak doğru kabul edilir. Ha doğrudur yanlıştır, orası ayrı bir konu. Sonuçta rivayetten ibarettir. İslam tarihidir. Herkes farklı bir şey söylemiştir. Belki birileri yalan bilgiler karıştırmıştır. Orası olabilir. Ancak bunlar geleneksel bilgiler olduğu için bunlara tamamen yalan da diyemeyiz arkadaşlar. O yüzden Süryani Hristiyan metinlerinde geçiyor diye veya Hristiyanlar tarafından apokrif kabul edilen metinlerde Hz. İsa'nın beşikteyken konuşması geçiyor diye ve en önemlisi Hristiyanlar bunlara uydurma kaynaklardır diyor diyerek Kur'an-ı Kerim'in yalan bilgi verdiğini, yanlış bilgi verdiğini iddia etmek çok tutarsız bir argüman olacak arkadaşlar. Ki işin şöyle bir boyutu da var. Hz. İsa ile alakalı her türlü bilgi veya Hz. Meryem ile alakalı her türlü bilgi 4 İncil'de geçmiyor. En basitten Meryem'in annesinin babasının ismi neydi? Kız kardeşi var mıydı? Erkek kardeşi var mıydı? Bu tarz bilgiler 4 İncil'de geçen bilgiler değil. Şimdi peki şunu mu iddia etmemiz gerekiyor? Efendim kanonik İncil'lerde Meryem'in annesinin babasının adı geçmiyor. Demek ki Meryem'in annesi babası yok. Meryem kendiliğinden ortaya çıktı. Allah onu bir anda pat diye yarattı. Böyle bir argüman ortaya atabilir miyiz? Atamayız. Yani sırf kanonik İncil'lerde geçmiyor diye bu olayların uydurma olduğunu, yalan olduğunu iddia etmemiz gerçekten çok saçma bir şey olacaktır. Ki işin en önemli olan noktası şu. Bu bilgiler anlatıldığı yerde hiçbir Hristiyan bu bilgilere itiraz etmiyor.
Yani şöyle düşünün. Peygamber çıkıyor, diyor ki Hz. İsa beşikteyken konuşuyordu diyor. Ve çevresindeki o kadar Hristiyan da peygamberin yani didik didik açığını arayan o kadar Hristiyan da kalkıp yahu Muhammed yalan söylüyor, bizim kitaplarımıza böyle bir bilgi geçmiyor demiyorlar. Hatta daha çok peygamberi sınamak için Yahudi ve Hristiyan kültüründen sorular soruluyor ve bu sorulara karşı peygamberden aldıkları yanıtlara hiçbirisi itiraz etmiyor. Yani şöyle düşünün, Kur'an-ı Kerim Meryemleri karıştırdığı gibisinden bir iddiayı ortaya atan Hristiyanlar her ne hikmetse Hz. İsa beşikteyken konuşuyordu diyen peygambere itiraz etmiyorlar. Veya ne bileyim Yusuf öyküsünü anlatırken apokrif İncil'lere uyum sağladığı yerlerde peygambere itiraz etmiyorlar. Hz. İsa'nın çamurdan kuş yaratması, ki bu da zaten apokrif metinlerde geçen bir şey. Çamurdan kuş yaratması bilgisini verdiği yerde Hristiyanlar peygambere sen yalancısın, böyle bir bilgi bizim kitabımızda geçmiyor falan demiyorlar. Ha derseniz ki belki o Hristiyanların bundan haberi yoktu. Bu da yine saçma olur. Çünkü zaten muhatap olan Hristiyanlar din alimi olan Hristiyanlar. Hani halkın cahili olsa derseniz ki ya işte peygamber sallamış, adam ne söylediyse hepsini yemişler derdik. Ama çevresindeki Hristiyanlar dini çok iyi bilen insanlar. O yüzden burada şunu belirtmekte fayda var. Buradan hareketle efendim Kur'an-ı Kerim işte apokrif İncil'lerden alıntı yapıyor. Kanonik İncil'lerde geçmeyen bazı bilgilerden bize bahsediyor. Bu da Kur'an-ı Kerim'in insan ürünü olduğunu ortaya koyuyor diye bir argüman ortaya atmak saçma olacaktır. Buradan misyoner ateist arkadaşlar ekmek çıkmıyor maalesef. Ne kadar zorlasalar da herhangi bir şekilde ekmek çıkmıyor kendilerine. Olayı toparlamak gerekirse bu apokrif metinlerde geçen olaylar ve Kur'an-ı Kerim'in anlatmış olduğu olaylar tamamen geleneksel bilgilerdir. Bunlara yalan da denilemez. Buradan hareketle Kur'an-ı Kerim yanlış yapmış da denilemez arkadaşlar. Ki işin önemli olan noktası şu. Kur'an-ı Kerim neden sadece bir Hristiyan mezhebine bağlı kalmıyor? Yani bir noktada Thomas İncil'ine bağlı kalırken bir yerde Süryani Hristiyan metinlerine bağlı kalıyor. Bir yerde Matta İncil'ine uyum sağlıyor. Her yerde Kur'an-ı Kerim farklı metinlerden alıntı yapıyor. Peki bunu neye göre yapıyor? Belirlemiş olduğu bir kriter var ve bu kritere göre içlerinden seçmecelik yapıyor Kur'an-ı Kerim. Mesela Kur'an-ı Kerim kendi teolojisine aykırı olan noktalarda Süryani Hristiyan metinlerine uyum sağlamıyor. Mesela bazı Hristiyan inançlarında erkeklerden başkası cennete gidemiyor. Ama Kur'an-ı Kerim mesela o mezheplerden, yani bu görüşe sahip olan Hristiyanlığın kendi inancından bazı şeyleri almasına rağmen bu noktada Kur'an-ı Kerim aynı bilgiye alıntı yapmıyor. Neden? Çünkü kendi teorisine aykırı. O yüzden şunu sormamız gerekiyor. Kur'an-ı Kerim neden sadece belli noktalarda bir yerlerden alıntı yapıyor da diğer noktalarda başka yerlerden alıntı yapıyor? Bunun sorgulanması gerekiyor. Yine toparlamak gerekirse, birkaç defa toparlamaya çalıştım ama olayı toparlamak gerekirse Kur'an-ı Kerim'in vermiş olduğu bu bilgiler Hz. İsa'nın beşikteyken konuşması olsun, Yusuf kısasıyla alakalı bazı olaylar olsun, cennette işte neler vaat ediliyor, cennete giden insanların durumu ne olacak, iman edenler inkar edenler gülecek mi gülmeyecek mi vesaire vesaire. Buna benzer bilgileri Kur'an-ı Kerim'in anlatması Kur'an-ı Kerim'in insan ürünü olduğunu ortaya koymuyor. Çünkü bunlar geleneksel bilgiler olarak Hristiyan inancına zaten bulunan şeyler. Alternatif bir cevap olarak şunu da söyleyebiliriz aslında. Bu noktada Kur'an-ı Kerim'i tamamen Hristiyan teorisinden bağımsız olarak şöyle düşünebiliriz. Peki neden Hristiyan teorisinden bağımsız düşünüyoruz? Şöyle anlatayım ben size. İddiayı sunan arkadaşlar şunu söylüyorlar. Diyorlar ki Kur'an-ı Kerim Hristiyanlar tarafından kutsal kabul edilmeyen Metinlerden alıntı yapıyor. Bu da Kur'an-ı Kerim'in insan ürünü olduğunu ortaya koyuyor diyorlar. Bakın argümanın temel dayanağı ne? Hristiyanlar tarafından uydurma kabul edilen metinler olmasıymış. Bu metinlerde verilen bilgilerin zaten %100 yalan olmadığını söylemiştik. Hristiyanlar tarafından da geleneksel bilgi olarak kabul edilen bilgiler olduğunu zaten söylemiştik. Ancak işin en önemli olan noktası şu. Biz neden İslami bir konuda Kur'an-ı Kerim'i yorumlarken Hristiyan teorisini baz alıyoruz ki? Kur'an-ı Kerim zaten Hristiyanları eleştirmiyor mu? Kendi elleriyle kitap yazıp bu Allah katındadır dediler demiyor mu? Peki biz bu noktada neden Kur'an-ı Kerim'i yorumlarken bir cetvel olarak, bir kriter olarak Hristiyan teorisini baz alıyoruz ki? Sonuçta Kur'an-ı Kerim'e iman etmeyen insanların Kur'an'daki anlatılan olaylara karşı bunlar evvelkilerin masallarıdır, öncekilerin satırlarıdır, öncekilerin yazmış olduğu şeylerdir dediğinden bahsediyor. Peki biz neden iman etmeyen insanların bunlar masaldır demesini baz alarak ha demek ki Kur'an-ı Kerim masallardan alıntı yapıyormuş, bu olay da Kur'an-ı Kerim'in insan ürünü olduğunu ortaya koyuyor diye saçma sapan bir çıkarım yapıyoruz ki? Sonuçta Kur'an-ı Kerim onların masal demiş olduğu, öncekilerin yazılarıdır demiş olduğu bilgilerin aslında hakikati içerdiğinden bahsediyor. Olayı toparlamak gerekirse Hristiyanlar tarafından kutsal kabul edilmeyen, uydurma kabul edilen bu İncil'ler için iki ihtimal var. Birincisi, bu metinler doğrudan vahiydir veya dolaylı olarak vahiydir. Bir diğer ihtimal ise şu arkadaşlar, bu uydurma kabul edilen yani kutsal kabul edilmeyen romans tarzı olan bu Hristiyan metinleri yani apokrif İncil'ler de aslında gerçekten var olan bir vahiyden esinlenerek oluşturulmuş metinlerdir. Hangi ihtimal doğru olursa olsun sonuçta Kur'an-ı Kerim herhangi bir hata yapmıyor. Kur'an-ı Kerim bunları gaybi bir bilgi olarak insanlara sunuyor. Hiçbir açıdan bu olay Kur'an-ı Kerim'in insan ürünü olduğunu ortaya koymuyor. Bunlar İslam'ın aleyhine bir argüman olarak dahi kullanılamayacak şeyler. Üçüncü ve en önemli olan nokta ise şu arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in bu bilgileri vermiş olduğu Hristiyanlar niçin bu konulara herhangi bir şeyle itiraz etmediler? Yani biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim ilk gelmiş olduğu zamanlarda peygamberi sınamak için ehli kitap yani Yahudi ve Hristiyanlar peygamberi sınamak için bir takım sorular soruyorlar. İşte Zülkarneyn'di, Hızır'dı, Hazreti İsa'ydı, Hazreti Meryem'di vesaire vesaire. Buna benzer bir takım sorular soruyorlar ve peygamberin peygamber olup olmadığını test ediyorlar. Peygamberin vermiş olduğu bu bilgilere neden Hristiyanlar hiçbir tanesi itiraz etmedi? Yani peygamber çıkmış, kanonik İncil'lerde geçmeyen bir bilgiden bahsediyor. Hazreti İsa beşikteyken konuşuyordu diyor. Hazreti İsa çamurdan kuş yaratıyordu diyor. Hristiyanlar ise bunu bakıp dinliyorlar. Bir şey söylemiyorlar. Yani eğer bu bilgiler gerçekten yalan bilgiler ise, yani bunlar gerçekten uydurma bilgiler ise niçin Hristiyanlar bu bilgilere itiraz etmediler? Bunun sorgulanması gerekiyor. Olayı anlamayanlar için şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. Mesela bugün bir tane adam peygamber olduğunu iddia ediyor. Ve diyor ki ben İslam dinine tasdik ediyorum ama yepyeni bir din getiriyorum. Tıpkı Kur'an-ı Kerim'in Tevrat ve İncil'i tasdik etmiş olduğu gibi ben bugün İslam dinini tasdik ediyorum diyor. Ve ortaya çıkıp diyor ki işte efendim Hazreti Muhammed yani sizin peygamberiniz Cebrail'i şu şekilde gördü. Hazreti Hatice geldi kendisini şöyle şöyle test etti. Veya savaşta başına şunlar şunlar geldi diyerek bize bir takım bilgiler veriyor. Ve biz bu arkadaşı dinliyoruz. Bizim din alimlerimiz bakıyor, dinliyor, susuyor. Hiçbir cevap vermiyorlar. Daha sonra aradan 1000 sene geçiyor ve diyorlar ki ha bu yeni çıkan peygamberin iddia etmiş olduğu bilgiler Kur'an-ı Kerim'e dayalı değil. Kur'an-ı Kerim'de Cebrail'i nasıl gördüğü geçmiyor. Tabi işaretvari olarak geçen bazı ayetler var. Ben şu andan bahsetmiyorum ama tüm detaylarıyla bahsediyorum. Tüm detayları Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor. Ha demek ki aslında bu peygamber olduğunu iddia eden adam Müslümanlar tarafından kutsal kabul edilmeyen İslam tarihinden esinlenerek böyle iddialar ortaya atmış diyorlar.
Peki burada bir problem yok mu? Biz Müslümanlar olarak bu bilgiler gerçekten yalan ise niçin çıkıp da efendim bunlar bizim Kur'an'ımızda geçmiyor, bunlar uydurma bilgilerdir demedik? Bunun sorgulanması gerekmez mi? Aynı olay da işte şu anda geçerli. Peygamberin zamanında, bakın buraya dikkat edin. Peygamberin zamanında Hristiyanlar Kur'an'a yönelik bir takım tarihsel hata iddialarında bulunuyorlar. Ya daha peygamberin sağlığındayken, bakın buraya dikkat edin. Diyorlar ki Kur'an-ı Kerim Meryemleri karıştırmış diyorlar. Biliyorsunuz Hz. İsa'nın annesi olan Meryem var. Bir de Musa ve Harun'un kız kardeşi olan Meryem var. İkisi ayrı kişiler. İsim benzerliği yüzünden Hristiyanlar peygamberin sağlığında diyorlar ki Muhammed Meryemleri karıştırmış diyorlar. Böyle bir iddia ortaya atıyorlar. Tabi peygamberimiz de zaten bu iddiaya cevap veriyor. Meryem'in gerçekten de Harun diye bir kardeşi vardı diyerek bu iddiaya cevap veriyor. Tabi bu konuyla alakalı daha başka bir video gelecek inşallah ama ona şimdilik değinmeyelim. Yani bu olayı bile gündem eden Hristiyanlar varken, Kur'an-ı Kerim Meryemleri karıştırmıştır diye iddia ortaya atan Hristiyanlar varken hiçbirisi Kur'an-ı Kerim'in vermiş olduğu bu bilgilere karşı efendim buna uydurmadır falan demiyorlar. Hatta bu olayları gayb bilgisi olarak değerlendiriyorlar. Mesela Meryem'le alakalı olan o kalem atma olayı olsun. Allah zaten bu olaydan bahsederken bile diyor ki bunlar gayb haberlerindendi. Onlar kalem atarlarken sen orada değildin. Bunlar gayb bilgileridir. Bunlar gizli bilgilerdir. Bunları sana vahiy olarak açıklıyoruz diyor Allah. Yani Allah bunların gayb haberleri olduğundan bahsediyor. Ve Hristiyanların hiçbir tanesi bunlara bir hatadır demiyor. Bunlar yalan bilgilerdir, yanlış bilgilerdir demiyorlar. Aksine bunlar bizim inancımızda var olan şeylerdir diyerek peygambere herhangi bir itirazda bulunmuyorlar. Zaten bunlarla alakalı pek çok kaynak vardır. En basitinden Zülkarneyn'le alakalı olan kısımda. Peygambere Zülkarneyn hakkında soru soruyorlar. Koskoca bir Kehf suresinde Allah Zülkarneyn kıssasından bahsediyor. Ve buna hiçbir Hristiyan da itiraz etmiyor. Bakın dikkat edin. Meryemler karıştırılmıştır diyen Hristiyanlar bu apokrif metinlerde geçen İsa'nın beşikteyken konuşması olsun, çamurdan kuş yaratması olsun, buna benzer bilgilere herhangi bir itirazda bulunmuyorlar. Eğer bunlar gerçekten yalan bilgiler ise, bunlar tamamen uydurma bilgiler ise niçin Yahudi ve Hristiyanlar itiraz etmediler? Bu da üçüncü bir alternatif cevaptı arkadaşlar ama gerçekten bunun çok iyi bir şekilde düşünülmesi gerekiyor. Bu olayı gerçekten düşünürseniz bu iddianın temelinde ne kadar saçma olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Çünkü bunlar gerçekten uydurma bilgiler ise Hristiyanların kalkıp işte biz bu adamın açığını bulduk, bu adam sahte bir peygamberdir. Neden? Çünkü vermiş olduğu bilgiler uydurma bilgiler. Bunlar gerçek bilgiler değil, bunlar yalan bilgilerdir demeleri gerekirdi. Ama bunu demiyorlar. Ha derseniz ki belki o adamlar dini bilmiyorlardı. Bunu demeniz de mümkün değil arkadaşlar. Çünkü sonuçta peygamber etrafında bulunan insanlar gerçekten din hakkında çok bilgili ve çok otoriter olan insanlardı. Yani koskoca Zülkarneyn'den soru soruluyor. Hatta bazı olaylar var ki bunlar Tevrat'ta veya İncil'de geçen ifadeler değil, doğrudan geleneksel bilgi olarak bilinen, din adamları tarafından bilinen bilgiler. Kur'an-ı Kerim bunlardan bahsediyor. Ve bu din adamı olan Hristiyanların hiçbir tanesi de peygambere itiraz etmiyor. Bu olayı toparlamak gerekirse Kur'an-ı Kerim'deki anlatımların bazılarının Süryani Hristiyan metinlerinde, daha doğrusu apokrif olan Hristiyan metinlerinde, apokrif olan İncil'lerde geçmesi Kur'an-ı Kerim'in insan sözü olduğunu ortaya koymuyor. Her ne kadar bazı olaylar kanonik İncil'lerde geçmiyor olsa da bunlar Hristiyanlar tarafından kabul edilen gerçek bilgilerdir. Geleneksel bilgilerdir. Zaten bilirsiniz İslam tarihinde koskoca İsrailiyat adı verilen bir liste vardır arkadaşlar.
Bazı olaylar vardır ki, bazı peygamber öyküleri vardır ki bunlar Tevrat'ta dahi geçmez ama bunlar Yahudi ve Hristiyanlar tarafından tarihsel bilgi olarak kabul edilir. Tabi olay normalde bu noktada da bitmiyor. Bu apokrif metinlerde geçen bazı rivayetlerin, bazı öykülerin aslında başka mitolojilerden araklanarak oluşturulmuş olduğunu iddia ediyor bazı ateist arkadaşlar. Muazzez İlmiye Çığ buna bir örnek olarak verilebilir. Muazzez İlmiye Çığ gibi düşünen bir takım non-teist arkadaşların şöyle bir mantığı var. İki olay birbiriyle benzerlik gösteriyorsa diyorlar ki ha demek ki bu olay bundan alıntı yapılmıştır diyorlar. Oysa ki tarih tekerrürden ibarettir. Benzer olaylar, benzer öyküler illaki tarihin her döneminde var olmuştur. Mesela çok basit bir örnek vereyim ben size. Habil ve Kabil öyküsünü bilirsiniz. İşte ikisi bir adak sunar ve sunmuş oldukları adaklardan birisi kabul edilir, diğerinin adağı kabul edilmez. Olay bu şekilde anlatılır bize ve bir kardeş diğer kardeşi öldürür. Muazzez İlmiye Çığ bu olayı sırf Sümer mitolojisiyle bağdaştırmak için yaz ve kışın hava tanrısı Enlil'e bir ödül sunmasıyla alakalı olduğunu söylüyorlar. Yani ikisi birbirleriyle atışmaya başlıyorlar. Birinin ödülü kabul ediliyor, diğerinin ödülü kabul edilmiyor. Yani sırf şuradaki görmüş olduğu bir ödül ve atışma olayını gördükleri için hemen diyorlar ki Habil ve Kabil öyküsü buradan araklanmış diyorlar. Oysa ki belirtmiş olduğum gibi tarih tekerrürden ibarettir arkadaşlar. Hayat öyküleri olsun, bir dinin gelişimi olsun veya bazı olaylar olsun illaki birbirleriyle benzerlik gösterebilir. Yani benzerlik var diye birinin diğerine alıntı olduğunu iddia edemeyiz. Çok basit bir örnek vereyim ben size. Uhud Savaşı'nda yaralı olarak çukura düşen peygamberimizin Allah'ım onları bağışla çünkü onlar bilmiyorlar sözüyle çarmıha gelen Hz. İsa'nın yaralı bir halde onları bağışla çünkü onlar bilmiyorlar sözü arasında çok ciddi bir benzerlik var. Bakın aralarında çok ciddi bir benzerlik var. İkisi de yaralı halde, kendisine zulmeden kavmine dua ediyorlar. İkisi de Tanrı'dan yani Allah'tan bağışlanma istiyorlar. Allah'ım onları bağışla diyorlar. Onlar bilmiyor diyorlar. Buyurun ikisi arasında benzerlik var. Şimdi çıkıp şunu söyleyebilir miyiz? Efendim aslında Uhud Savaşı'nda peygamberin bu sözü Hz. İsa'nın çarmıhtaki sözünden araklanarak uydurulmuştur. Böyle saçma bir şey olur mu? Böyle saçma bir iddia ortaya atabilir miyiz? Mantıklı düşünen bir insan iseniz burada tarih tekerrür eder diyebilirsiniz veya benzer bir olay denk gelmiştir diyebilirsiniz. Yok revizyonist iseniz diyebilirsiniz ki aslında Muhammed Peygamber İsa'ydı. Onu işte bize farklı bir kişi olarak kakaladılar dersiniz. Ki öyle diyenler de var yani şu anda. Muhammed eşittir İsa diyenler de var. Daha neler çıkar neler. Muhammed eşittir İsa diyen adamlar ileride daha neler söylerler. Benzerlik sadece bundan ibaret değil arkadaşlar. Daha pek çok benzerlik sunulabilir. Mesela Sihizmin kurucusu Nanak ile Budizmin kurucusu Buda arasında çok ciddi benzerlikler var. Mesela Budizmin kurucusu olan Buda çok zengin bir hayat içerisinde yaşamaya başlıyor. Çevresindeki insanlardan bir tanesi kendisine bir ışık gördüğünden bahsediyor ve kendisi hayatın sırrını çözmek amacıyla daha alt bir tabakaya inmeye başlıyor. Tabii işin sonucunda acıyı yenmenin tek yolunun acıyı kabullenmek olduğunu fark ediyor. Orası ayrı bir konu. Sihizmin kurucusu Nanak'ta da çok benzer bir olay var. Nanak da hayata çok zengin bir şekilde başlıyor ve yakınlarından bir tanesi kendisine bir ışık gördüğünden bahsediyor ve Nanak da hayatın sırrını çözmek amacıyla çok zengin bir hayattan çok alçak bir hayata iniş yapıyor. Bakın ikisinin hayat öyküsü arasında ben 3 tane paralellik buldum. Şimdi şunu söyleyebilir miyiz? Sihizmin kurucusu Nanak'ın hayat öyküsü aslında milattan önce yaşayan Buda'nın hayat öyküsünden araklanarak oluşturulmuştur diyebilir miyiz? Saçmalamak isterseniz diyebilirsiniz tabii ki.
Hadi bir örnek daha verelim biz bu tarih tekerrür eder mantığına. Hz. İsa ile Krishna arasında çok ciddi benzerlikler var. İkisi de Alfa ve Omega olarak tarif ediliyor. İkisinin de babası kraliyet soyundan ve marangoz olarak tarif ediliyor. Ve bunun dışında sözler arasında çok ciddi benzerlikler görüyoruz. Yani Krishna'nın bazı sözleri ile Hz. İsa'nın bazı sözleri arasında çok ciddi benzerlikler var. Hatta ben burada birkaç tane sözlerinden örnek vereyim ben size. Mesela Krishna, ben tüm varlıkların kalplerinde olan öz benim, ben tüm varlıkların başlangıcıyım, ortasıyım ve aynı zamanda sonuyum. Ezeli zaman ve her şeyim. Hz. İsa da bakın çok benzer bir söz söylüyor. Diyor ki korkma, ilk ve son benim. Diri olan benim. Ölmüştüm ama işte sonsuzluklar boyunca diri kalacağım. Ölümün ve ölüler diyarının anahtarları bendedir. Buyurun. Çok benzer ifadeler var. Daha buna benzer pek çok örnek verilebilir. Buyurun Hz. İsa ile Krishna aslında aynı kişiydi diyelim. Diyelim mi? Saçmalamak serbest arkadaşlar. Zaten nasıl olsa millet yiyor. Herkes yemiyor olsaydı bugün Petra gibi iddiaları ortaya atanlar veya Hz. İsa aslında Muhammed'dir diyen insanlar çok da prim yapamazlardı. Demek ki yiyen bir kitle var ki bu arkadaşlar böyle prim yapabiliyorlar. Lütfen arkadaşlar aklınızı başınıza toplayın. Tarih tekerrürden ibarettir. Sırf bir şeyle bir şey arasında benzerlik gördünüz diye bu buradan uydurulmuştur diyemezsiniz. Bakın arkadaşlar çok daha yakın bir tarihten örnek vereyim ben size. Hitler ile Napolyon arasında bile çok benzerlik var. Napolyon ve Hitler'in Rusya seferini araştırın arkadaşlar. İkisinin de kaderi hemen hemen aynı olmuş. Şu an elimizde teknoloji var olmasaydı biz ne diyecektik? Diyecektik ki ha demek ki Hitler veya Napolyon'un öyküsü birbirlerinden araklanarak oluşturulmuş. Diyecektik değil mi? İlk elimizde teknoloji var. Yani teknoloji olduğu için biraz daha bilim gelişmiş olduğu için bunu söyleyemiyoruz. Ama emin olun bir ses kayıt cihazı, fotoğraf makinesi veya ne bileyim yazı dili dahi o zamanlar var olmasaydı biz diyecektik ki efendim Hitler ile Napolyon'un öyküsü birbirlerine araklanmıştır. Birbirinden oluşturulmuştur diyecektik değil mi? Burada da temel olarak şunu görüyoruz arkadaşlar. Tarih tekerrürden ibarettir. Bu arkadaşlar iki olay arasında bir benzerlik gördükleri zaman hemen diyorlar ki sonra gelen öncesinden araklanmıştır diyorlar. Ayrıca işin şöyle bir boyutu da var. Normalde bu mitolojilerdeki anlatımların yazıya geçirilme tarihleri peygamberden çok çok sonrasına dayalı. Yani 8. yüzyıl ile 15. yüzyıllar arasında tarihleniyor. Daha öncesi yok yani. Bu durumda kalkıp da Kur'an-ı Kerim veya Hristiyanlık bu mitolojiden esinlenerek oluşturulmuştur demek çok da tutarlı bir argüman değil. Hadi şöyle bir örnek daha verip ben bu konuyu kapatıyorum burada. Kur'an-ı Kerim'de belki 10 defa tekrar eden şöyle bir öykü vardır. Allah bir peygamber seçer. O peygamber taşkınlık yapan bir kavme gönderilir. Kavmi onu yalanlar, ya öldürür, ya sürgün eder ya da başka başka eziyetlerde bulunur. Ondan sonra peygamber oradan ayrılır ve o kavim helak edilir. Kur'an-ı Kerim'deki belki bu öykü bazen isim verir, bazen isim vermeksizin farklı kişilerin öyküsü olarak anlatılır. Buyurun tarih tekerrürden ibaretmiş ki bu olay bile birden fazla toplumda farklı farklı zamanlarda tekrar tekrar tekerrür etmiş arkadaşlar. Olayı anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Yani Süryani Hristiyan metinlerinde veya Apokrif İncil'lerde geçen bazı olayların Kur'an-ı Kerim'de geçmesi, yani bir kısım benzerliklerle veya bir kısım farklılıklarla Kur'an-ı Kerim'de geçmesi, Kur'an-ı Kerim'in insan ürünü olduğunu falan göstermez. Yani bunu daha doğrusu Kur'an-ı Kerim'in insan ürünüdür veya kutsal bir kitaptır demek için bir kaynak olarak kullanmak dahi mantıklı değildir arkadaşlar. Sonuçta kayıp noktası %50 %50. Yani ortada bir bilgi var. Bu bilgi kimi yerde kutsal kitaplarda geçiyor. Kimi yerde ise Hristiyanlar tarafından geleneksel bilgi olarak geçiyor. Ve Kur'an-ı Kerim bu bilgiler arasında seçmecelik yaparak şu doğrudur diyor, Şu yanlıştır diyor. Bunu baz alıyor, bunu baz almıyor. Burada %50 %50 olan bir olasılık var. O yüzden buradan hareketle Kur'an-ı Kerim hata yapmıştır. Kur'an-ı Kerim insan ürünüdür. Bu arada Kur'an-ı Kerim insan ürünü olduğunu ortaya koyuyor dememiz gerçekten çok saçma bir şey olur arkadaşlar. Zaten işin şöyle bir boyutu daha var. Kur'an-ı Kerim'deki anlatımlar %100 olarak herhangi bir Hristiyan mezhebine uyum sağlamıyor. Yani diyorlar ya işte Kur'an-ı Kerim aslında apokrif İncil'lerden alıntı yaptı diye. Peki Kur'an-ı Kerim neden sadece bir tanesine sabit kalmıyor? Yani bir yerde Tevrat'a uyuyor. Bir yerde apokrif Hristiyan metinlerine uyum sağlıyor. Bir yerde Süryani Hristiyanlara uyum sağlıyor. Bir yerde bakıyorsunuz Sümer mitolojisine uyum sağlıyor. Kur'an-ı Kerim neden bir tanesine sabit kalmıyor? İşte bazıları diyorlar ki efendim peygambere gelen bilgi eksikti. İşte peygamber yanlış biliyordu. O yüzden böyle işte eksik anlattı, farklı anlattı falan diyorlar. Bu da çok saçma bir şey arkadaşlar. Peygamber bu bilgileri verirken çevresinde o kadar din alimi Hristiyanlar var. Yani sonradan Müslüman olan olsun veya Müslüman olmasa dahi din alanında uzman olan Hristiyanlar olsun. Bu adamlar yani din alanında uzman olan bu din adamları peygambere herhangi bir şeyle itirazda bulunmuyorlar. Yani peygamber kalkıyor, Hazreti İsa şöyle yaptı, Meryem'in başına şunlar şunlar geldi, bir yere gitti, hurma ağacının altına uzandı vesaire vesaire. Buna benzer şeylerden bahsediyor. Ve Hristiyanların hiçbir tanesi bu bilgilere itiraz etmiyor. Belki Hristiyanlar itiraz ettiler de yani bunlara yönelik eleştiride bulundular. İşte sen sahte peygambersin, bu verdiğin bilgiler yanlıştır dediler de belki bunlar İslami kaynaklara geçmedi. Derseniz gayri İslami kaynaklara da geçmemiş arkadaşlar. Pek çok olay yani bakın gayri İslami kaynaklara geçmesini bırakın. İslami kaynaklara bile Kur'an'ın aleyhine yönelik bir takım bilgiler geçiyor. Hristiyanların Meryem'den karıştırılmıştır iddiası dahi kitaplara geçiyor. İslami kaynakların kendi içerisine geçiyor yani. Ama her ne hikmetse Hristiyanların efendim Hz. İsa beşikteyken konuşmadı bu yalan bir bilgidir dediklerine dair herhangi bir şeye rast gelmiyoruz. Sadece buradan bile bu iddianın aslında ne kadar saçma olduğunu anlayabilirsiniz. Neyse arkadaşlar artık olayı anladığınızı düşünüyorum. Normalde bu konu şu anda bitmedi. Bununla alakalı birkaç tane daha yayın yapacağız inşallah. Çünkü bazı eleştiriler var ki zaten benim şu anda bu videoda kime reddiye yaptığımı biliyorsunuz. Bu arkadaşın bazı videoları var ki bu videoları ayrı ayrı ele alınması gerekiyor. İşte Zülkarneyn kıssasıydı, Hızır kıssasıydı, Hz. İsa'nın beşikteyken konuşmasıydı vesaire vesaire. Buna benzer birkaç tane videosu var. Bu videolara ayrı ayrı videolar yapacağız. Bir tane videosunda Hz. İbrahim'in aslında paganist olduğunu iddia etmiş. Buna benzer mantık dışı argümanlarına cevap vereceğiz inşallah. Şimdilik bu videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir de zahmet olmazsa beğeni ve yorum yapmayı unutmayın ve paylaşın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.